Merhaba hocam. Ben yumurtayla olan ritüelinizi yaptım. Annemin ayakları ağrıyordu. Bacaklarında bir sızı vardı. Son 3-4 ay önceydi. Başlamıştı. Ağrıları çok kötüydü. Annem çok geceleri onun ağrısından uyuyamıyordu. Hatta bu korona yüzünden hastalık bulaşır diye korkusundan da hastaneye falan gidemedik, götüremedik annemi. Yumurta ritüelini yaptım. O da her gün yapamadım. Bir gün yapıyordum, üstüme ağırlık çöküyordu. Kendimi çok yorgun hissediyordum. 2 gün arayla, 3 gün arayla, bir gün arayla yaptım. Ve bugün son yumurtasını yaptım. Birazdan işte başlayacağız. Ben bir de kendime yaptım. Bir tane bugün yeni başladım. İnanıyor musunuz arkadaşlar? Sesimi duyan varsa <clears throat> benim annemin ilk yaptığım gün annemin bir tarafı uyuştu yumurtayla. Yumurta ritüeliyle annemin bir tarafı uyuştu. Annemin belini hissetmedim dedi. Böyle ağrıyan bacağımla belimin bir tarafı dedi hissetmiyorum ben yumurtayı ritüeli yaptığımda. İşte annem dedi midem bulanıyor, başım dönüyor. İşte bir tarafım sızlıyor, ağrıyan yer sızlıyor diyordu. Ben ritüeli yaptığımda ilk yaptığım gün annemin bir tarafı uyuştu. İşte ritüel bu demektir ki çalışıyor. Ritüel iyi geldi anneme. Birinci gün, ikinci defa yumurta yaptığımda annemin dizlerindeki ağrı azaldı. Annem ve ben çok annem sağlığına kavuştu. Bugün son yumurta yaptım işte. Bunu kendime yaptım. Bu annemin son yumurtası. Bugün ben yeni başladım kendime. Annemin de bugün son yumurtası, son işlemini yaptım. Ve inanıyor musunuz, annemin ayaklarındaki ağrılar bitti. Resmen o sızı, o ağrılar, annem uyuyamıyordu. Bütün gece ağlıyordu. Onun ayağındaki ağrılar geçti gerçekten ve bu videoyu bir teşekkür amacı olarak çektim. Teşekkür etmek için hocam. Yayınlarsan sevinirim. Sana inanmayanlar, çamur atmak isteyen herkes görsün. Bu video teşekkür amacıyla çektim hocam. Hakkını helal et. Senin vekaletinle, senin izninle, senin rızanla, senin hükmünle yaptım. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah sana sağlık, sıhhatler versin. Sana uzun ömürler nasip etsin ki Bize derman ol, bize hep yol göster. Teşekkür ederim hocam. Seni çok seviyorum. Gerçekten sana canı gönülden bağlıyım. Ve dualarım seninle, sen de dualarını bizden eksik etme. Teşekkür ederim. Allah sana sağlık ve uzun ömürler versin. Amin. Seni öpüyorum.